Ve tüm Türkiye'nin çözüleceği günü beklediği Narin Güran cinayeti. Tutuklu abi Enes Güran'ın gözündeki morluk, vücudundaki çizik ve ısırıkları belgeleyen fotoğraflar ilk kez yayınlandı. Uyuşturucu iddiası ise adli tıp raporuyla yalanlandı. 8 yaşındaki Narin'i kimin neden katlettiği sorusuysa hala yanıtsız.
Getir, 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 getir.
Oğlum bir defa daha da yakalandı, bırakıldı. Bir daha alınır, bir daha bırakılır.
Kolunda ısırık, sırtında çizik, gözünde morluk vardı. Bulduğu bahaneler sis perdesini daha da kararttı. Çelişkili ifadeler de verince şüphe yumağı iyice karıştı.
Katil Nevzat Bahtiyar'dan başka kimse değil, iftira atıyor.
Narin Güran cinayetindeki baş şüphelilerden biri olan abinin vücudundaki izlerin fotoğrafları ortaya çıktı.
Hem canımı alıyorlar hem de kalkıp oğlumu, hanımımı, kardeşimi içeriye alıyorlar. Öyle bir şey var mı?
8 yaşındaki Narin'in katili kim sorusu ilk duruşmada yanıtlanmamıştı. Ama soruşturmanın en çok konuşulan başlıklarından biri tutuklu abi Enes Güran'ın vücudundaki izler ve morluklardı.
Dedim oğlum gel, iki tane arkadaşı da oradaydı.
Narin'in cenazesi henüz bulunmamışken kolundaki gizemli ısırık izleri şüphe uyandırınca iki kez gözaltına alınarak İstanbul Adli Tıp Kurumu'na sevk edildi.
Her şey ortaya çıkar. Biz herkesten daha çok istiyoruz.
Milimetrik ölçümler yapıldı, ısırık izlerinden birini Enes Güran'ın kendisinin yaptığı saptandı. Ama diğer iz muğlaktı çünkü Narin'in ağzında diş bile kalmadığı için örnek alınamamıştı.
Benim gözümde benim ailemdir. Devletin gözünde şüpheliyse cezaevindedir. Ben bugüne kadar cezaevine de gitmemişim.
Enes Güran mahkemede kolumdaki ısırık izini sinirden 3. gün yaptım diyerek kendini nasıl ısırdığını gösterdi.
Ben zaten dile getiremiyorum bile, o kadar çirkin şeyler.
Sırtındakilerin ise arama çalışmaları sırasında Nevzat Bahtiyar'ın ahırındaki çivi ve tahtalardan kaynaklandığını söyledi.
Bu çocuğun uyuşturucu içinde de iddia ediliyorlar. Bu uyuşturucu ve alkol kullansaydı sence bunlar çıkmaz mıydı?
Gözündeki morluk içinse ya tarladaki mısır koçanları yüzünden ya da kendime vurmuş olabilirim dedi.
Devlet şu an bir katilin lafını dinleyerek bir anneyi cezaevinde durduruyor. Bir ağabeyi, bir amcayı cezaevinde durduruyor. Delili tespiti varsa durdursun.
Fotoğraflar dosyaya delil olarak girerken abi Enes Güran'dan alınan kan ve idrar örnekleriyle ilgili Adli Tıp Kurumu raporu tamamlandı. Herhangi bir uyuşturucu madde izine rastlanmadı.